Bu map güzel ya şey için, Instagram için.
Aynen. Koyu tonda ya, bir de rakibi de seçiyorsun. Bir de her yol merkeze çıkıyor.
Her yer bana çıkar abi.
<laughs> Tiplere bak.
Ya bu bir.
Uf Celal vuraydım var ya orada.
Ah egzoz. Ah. Ah. Bu bir. Bak.
Aa Celal varmış arkamda. Ha sıçayım.
Ah. Abi bu ne ya? Arka arkaya öldük. Uf. Pipi vurdum ya yeter.
Ya yarın olsaydı şimdi nickimi Kıl 21 yapardım da.
Heh.
Hatırlıyor musun sen?
Ne 21?
Kıl.
He kız ismi. Ah.
Celal biliyor benim taktiği çözdü. Celal çözünce benim taktikte bozulmuş oldu. Hiç şık oldu mu? Taktiği çözecek ne vardı yani, mutlu musun? Bak arkamdan sıkıyor kırmızı reyliyle.
Aha. Aha.
Lan boşluk lan oğlum.
Teleport lan orası.
Hayır hiçbir şey yapmam. Telefrağa kurban gideceksin bak deme deme. A X. Celal'e niyetlendim, X çıktı.
Ah. Pipe bak ya.
Gel gel çiçeğim gel. Lan git git. <laughs> Quake'de selamun aleyküm lafını duymak çok garibime gidiyor lan. Ve aleykümselam.
Lan.
Fuat damage'ım bol olsun yiğidim.
Ah.
Panda bu tarafa bak. Ah panda.
Pislik. Oh. İkili çaktım gene. Gene karbonu çaktım orada. Cibili cibili şak şak şak. Lan.
Ya abi.
Ah. Tutamayacaktım ya. Tutamadım kendime.
Başka gelecek var mı? Ah. <laughs> Exorcist ya.
Oha oha.
<laughs> Exorcist.
Götünü kesecektim senin de. <laughs>
Ah ya bir git ya.
Oha oha ex çüş. İkidir portalda aynı adamı vuruyorum tam portala girerken. Lan ne kısmetsiz çocuk çıktı ya. Bak boşta her zaman nerede olacağını biliyor.
<laughs> Hemen arkandayım.
Hı.
Vip. Çok güzel oldu Vip. Teleport oluyorsun. Yukarıda teleport oluyorsunuz ya.
Ay sıçayım ya. Bunlara vuramıyorum ya. Bir şey oluyor bana. Üf, yere inerken indirdim. Çok tatlı indirdim. 10 numara indirdim. İnim inim indirdim.
Ah panda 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 yapma.
Aa, bacak arasından geçti. Ballı bebe. You fuck. You little punk.
Ah Exorcist geldi. Panda vur onu. Panda vur.
Ayam.
Ya. Sağ ol panda. Teşekkür ederim. <laughs> Geldi. <laughs>
Ah. Lan Celal git lan.
Gitti.
Abi adamı hiç vuramadım daha ha.
Ah ben vurdum ya. Ah,
Hepinizi vurdum 40 defa, Celal'i vuramıyorum.
abi ben cele...
Bir vursam zaten oyunun liderliğini alacağım.
Ya. Hadi. Teleport bekliyorum. Neyse gelen yok.
Ne güzel la, portaldan zıplayanı indirdim harbi.
Ah, ah. Ah.
Bak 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 bak.
<laughs>
Bak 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 bak.
Ya. Exhaust da sinsi sinsi level atlamış.
Lan.
Ah.
Bu kim ya?
Ah. Ulan panda ne işi var?
Vallahi orada spawn oldum kardeş. Ama benim kavgam şu anda Celal'le. Ve X.
Ah. Ah, eksik kaçırdım önümde.
Lan siktir. Oha be. Hiç oldu mu güzel kardeşim şu hareketler?
Şş, teşekkür ederim.
Lan spawn oluyorum, <laughs> ölüyorum, kafayı çizeceğim üçtür ya.
<laughs>
Yeminle kafayı çizeceğim. Bir nefes alayım. Bak telefrag yedim bir defa. Hah.
Durun lan.
Dur dur dur. Neyi oğlum?
Hah ben durdurdum. Kendine gelsin bir titresin. Bir daha.
Nerede o? Kaçtı, X beni bıraktı.
Hadi hadi. Celal'i durdurma timi.
<laughs>
Yok hacı, adam biliyor ya.
Adam göt ya.
Adam biliyor.
Vallahi helal olsun.